Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Bounty Stars'dayız. Yeni videoya hoş geldiniz. Dünden kalan güzel bakiyemiz vardı. Bıçak katlamıştık en son dünkü videoda. Ee, bayağı iyi oldu. Onu da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Bugün tekrardan bakiyeyle işte aynı şekilde kasa açacağız. Kasa savaşı falan yapacağız. Siz de benim gibi burada kasa açmak istiyorsanız video, videonun e, açıklamasına linkini koyacağım. Yoruma da atacağım linki. Buradan depozit kısmına gelip şu promo kod kısmına küçük harflerle Zanpeek yazdığınızda alabiliyorsunuz. Bunu aktive dediğinizde aktif edip alabiliyorsunuz. Buradan bir sürü ödeme yöntemi var. İnternetle ödüyorsunuz, kartlarla ödüyorsunuz, kripto paralarla ödeyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan mesela bu sitede şöyle bir şey var. Ben bunu size göstermeyi unuttum ama atıyorum burada çıkarttığınız bir silah envantere düşmüyor. Bakiye olarak düşüyor. Buradan şu simgeye basarak withdraw kısmına gelip buradan işte bakiye ile burada çekilebilir tutar yazıyor. Buradan atıyorum işte yüz dolarım var. elli arası yüz dolar diyorsun. Buradan istediğin itemi çekiyorsun. Tabii ki önce buraya basıp e, Steam ticaret linkine girmen gerekiyor. Steam envanter linkine girmen gerekiyor. Ondan sonra çekebiliyorsun. Bunu da söylemiş olayım. O zaman videoya geçelim. E, şöyle bir kasa savaşı bakalım. Oluşturalım abi kendimiz. Önce bir şu seksen sekiz doları harcayalım bakalım. dört kişi yapalım. Bot koyalım. Özel yapalım. Dünkü kasadan koyacağım. Dragon Bones, Orpes. Bunları çok beğendim ben. Kasalar çok güzel, deneyin. Oynayacaksınız eğer. <clears throat> Bayağı iyi, iyi, iyi item atıyorlar yani. Çok iyi item atıyorlar. Bayağı beğendim ben. kırk dolar. O zaman da kırk dolarda bir kasa koyalım. Underworld diye bir case varmış. Bir tane de şundan, şundan. Şöyle seksen yedi yirmi hop oluşturdum abi. seksen yedi dolarlık dokuz kasalık on numara fight oluşturduk. Bakalım şans bize gülsün. Umarım alırız derken o U S B kaç dolar lan? beş dolar. Para sandım bayağı pahalı sandım, pahalı değilmiş ya. Hadi bakalım. Oo, adam yirmi bir çekti ya. At bize bir şey kanka. Hadi. O kaç dolar? beş. Yok bu şöyle pahalı bir şey bize ya. Vallahi biraz zor. Yani az kasa kaldı. kırk dolarlıktan adam altmış sekiz çekiyor beyler. Oo, oh. Yani Evet, bu savaşı verdik ama burada çok dehşet para varmış bu savaşta ya. Oğlum üç yüz kırk dört alıyormuşuz. Oha. Ben bunu bir kere daha oluşturacağım. Denemek istiyorum. Aynı şekilde oluşturduk arkadaşlar. Buradan oluşturabiliyorsunuz roket diye. Aynı parayı verip oluşturduk. Ben çok ya, o- devam etmek istiyorum buradan. Beğendim kazayı. Bir şansımız daha deneyeceğim işte, şu an deniyoruz. Umarım alırız. Alırsak iyi para eder. Şu anda az farklı öndeyiz. Bir A K'miz var ama adamınki daha pahalı item tabii. Ona yaklaştılar şu anda. O A P kaç dolar lan? O popmuş, tamam, başka bir şeye benzettim ben. Mitos'tan bir A K'miz var. beş dolar güzel. Şimdi kırk dolarla geldik. Bana bir şey at kanka buradan. yirmi dört attın. Adam altmış yedi attın. Aferin sana. Yani adam altmış yedi atıyorsun, bize ne atmıyorsun? Sanırım bu da bu savaşı da kaybedeceğiz ya beyler. Evet. Ama fark ettiniz mi? Burada, burada bu sefer az dedi. Yani biraz daha az demiş. O zaman tamam. Gene bir riske gireceğiz. Bu sefer erkenden bir risk alacağız. Abi şu Underworld'den madem hani böyle bir kasasın ya sen. Şöyle bir şey yaptım. yüz otuz dört dolarlık, hatta dört kişilik yapacağım bunda. Tamam mı? üç kasa var. Bize bir şey at bize abi hepsini. Tamam mı? Bize bir şeyler at, biz fight alalım. kırk yedi çektik. Adam elli beş çekti. At bana pahalı bir şey kanka. kırk attı. yetmiş ne oğlum? Nasıl famas yetmiş dolar? Son kasadan elli altı alıyoruz. Oğlum var ya, az farklı kaybettik. Az farklı kaybettik. Bir kere daha yapıyorum ya. Bu video bayağı bir böyle ağır ağır açıyoruz kasaları ama hani katlarsak da katlayacağız ama katlayamıyoruz. Abi adamlar gene bak, bana yine bak kanka. Adamlar çekiyor, ben çekemiyorum ya. Şuna bak abi. At bana son kasada ya. Abi sen şaka yapıyorsun. Bak Allah belamı versin, aldığım savaşı adam, yani şu A K nasıl bu kadar pahalı? Eldiven çekmiştim dedim elde alıyorum V S'yi, alamadık abi. Yani alamadık.
Allah Allah ya. Böyle olmaz abi bu. İyi battık yani. Gene şöyle pahalı bir şey yaptım. Artık bu savaşı alalım kanka. Hadi. Hani bir savaş kazanalım artık. Bu video battık ya biraz. Beyler. Önde miyiz? Oha oğlum. Nasıl P iki yüz elli altmış dokuz dolar ediyor? Wildfire gel, çok iyi. yüz yirmi altı ne? Abi niye adam atıyorsun hepsini? At bana. kırk bir elli kaybettik gene değil mi? Abi paralara bakar mısın? Ne paralar kaybediyoruz ama. Ne paralar kaybediyoruz beyler. Bu video baya bir şansımızı zorladık yani. Baya baya bir zorladık şansımızı. Biraz fazla zorladık. Ne koysam ki ben? Şöyle bir savaş yapalım son olarak yani. Bu videoda böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Biraz battık ama. Biraz da biz kaşındık şimdi, yalan değil. Hani ben biraz bir abarttım, biraz bokunu çıkarttım ama. Ya ama yani bu ne oğlum? Gamma Doppler'ı nasıl satıyorsun adama? Neye bak ya. Gamma Doppler aldı adam vallahi. Biz de otuz iki aldık. Son kasa belleyecek. Adam aldı. Neyse arkadaşlar. Bu video battık. Bu video bu kadar olsun. Daha da fazla video istiyorsanız kendinize bu videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.